Rori Muri, Dade Muri, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla. Rori Muri, Dade Muri, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla. Rori Muri, Dade Muri, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla. Kızlar, sanırım büyü işe yaradı.
Dora, okuldaki tüm öğrencileri toplamanı istiyorum.
Tamam öğretmenim ama ne oldu?
Çok disiplinsizler. Öğrenmek istemiyorlar ve en önemlisi beni dinlemiyorlar.
Anladım, halledeceğim. Herkesi toplayacağım.
Tamam Dora.
Eddie bugün hiç iyi görünmüyor. Neyse, konumuz bu değil. Kızlar, söylediklerimi anladınız mı?
Evet Anet hocam. Dediğiniz her şeyi yapacağız.
Bize güvenebilirsiniz. Harikasınız kızlar. Beni anladığınız için çok mutluyum. Şimdi gidebilirsiniz.
Anet hocam, sizi mahcup etmeyeceğimize söz veriyoruz.
Umarım.
Harika işler başaracağız.
Sakura, kesinlikle başaracağız.
Evet, biz en iyisiyiz.
<laughs>
Sen ciddi misin? Bütün gün üzgün mü duracaksın yani?
Evet Nika, üzgün duracağım.
Ortada hiçbir şey yok. Kendine gel artık.
Nika, anlamıyorsun. Alex'i çok seviyorum, anladın mı?
Çok tuhafsın sen. Birini sevdiğinde modun yüksek olur. Ama seninki tam tersi.
Ah Nika, aşkın ne olduğunu bilmiyorsun. Alex'e kızgınım çünkü dün beni dışarı çıkarmadı. Çocuklarla futbol oynamaya gideceğini söyledi.
Sen ciddi misin? Beni arasaydın birlikte dışarı çıkabilirdik. Ama Alex arkadaşlarıyla dışarı çıkması sorun değil. Çünkü biraz ayrı takılmak istiyor. Anladın mı?
Öyle mi Nika?
Tabii ki.
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum.
San, Alex sana yalan söylüyor. Futbol oynamadı ve hiçbir arkadaşıyla dışarı çıkmadı.
Monica, ne saçmalıyorsun sen? Ne diyorsun?
Nika, ne diyor bu?
Monica, sürekli herkesi kötü etkiliyorsun sen. Sen bakma ona, uyduruyor değil mi Monica? Söyle.
Tamam kızlar, size neden yalan söyleyeyim ki? Dün Alex'in çiçek aldığını kendi gözlerimle gördüm. Ama nereye gittiğini görmedim. Anladınız mı? Monica, lütfen yanlış gördüğünü söyle.
Monica, bu doğru mu?
Kızlar, size neden yalan söyleyeyim? Gerçek, hepsi doğru. Tamam, gidiyorum ben. Nika kesin başkasına aşık.
Tamam, sen sakin ol. Belki annesine veya büyük annesine almıştır.
Gerçekten mi?
Evet, kendine gel artık.
Kızlar, duydunuz mu? Eddie öğretmenin morali çok bozuk ve çok sinirli.
Evet, biliyoruz.
Sınıfta Katie ve benden başka kimse onu dinlemiyor. Nasıl sinirlenmesin?
Dora tüm okulu toplayıp büyük bir konuşma yapacakmış. İnanabiliyor musun?
Eddie öğretmenin tüm öğrencileri toplayıp azarlamasına katılıyorum ben.
Katie ile ben çalışırken diğerleri neden çalışmıyor? Sıfır disiplin.
Evet, bize hayal kırıklığına uğrattılar.
Evet kızlar, ben de sınavdan C aldım kendimden. Hiç beklemezdim bunu.
Maskot, ciddi misin? Sınavdan C mi aldın yani?
Evet.
Maskot, ciddi misin? C mi aldın sen? Sen çok zekisin. Yoksa şaka mı yaptın?
Hayır kızlar, şaka yapmıyorum. Kendimden beklemezdim ama düzelteceğim. Bundan eminim.
Maskot, tabii ki düzelteceksin. C olmaz asla.
Maskot, üzülme, sen başarırsın.
Üzgün değilim. Sadece diğerleri gibi olmak istemiyorum. Sonuçta ben zeki biriyim.
Sadece boş zamanlarımda çalışsam bile C veya D alacağımı düşünmüyorum ben.
Evet Sakura, katılıyorum. Hatta geçen ay daha fazla antrenman yaptık ama yine de A alabildik, öyle değil mi?
Neden sence Katie? Çünkü harikayız biz.
Diğerlerinin de çok zamanı vardı ama hepsi kaldı.
Çünkü herkesin çalışması gerek.
Öğretmeni dinlemeliler.
Bizim gibi değil mi Sakura?
Evet.
Çünkü biz harika kızlarız.
Kızlar, bugün modunuzun yüksek olmasına sevindim ama unutmayın, antrenmanımız var.
Evet maskot, antrenmanımızı unutmadık.
Bu arada Anet Hoca'yı mahcup etmeyeceğimize söz verdik.
Evet, kesinlikle başaracağız.
Kızlar, Anet Hoca'yı üzmeyin. Önümüzdeki yarışmada birinci olabilmeniz için çok uğraşıyor kendisi, tamam mı?
Maskot, Anet Hoca'yla konuştuk ve onu hayal kırıklığına uğratmayacağımızı söyledik.
Evet maskot, başaracağız.
Kızlar, umarım öyle olur. Sizi seviyorum.
Biz de seni seviyoruz.
Bu terk edilmiş hayvanat bahçesini kısa süre önce bulduk. Bu hayvanların gerçekten yardımımıza ihtiyacı var. Bu zavallı hayvancıkları kurtarıp onlara güzel yaşam alanları oluşturmamıza yardım et. Oyunumuzu indir ve işe koyulalım. Pandalar, filler ve aslanlar bizi bekler.
Mir, aldığım çiçekleri beğendin mi?
Evet, çok güzeller.
Koklamak ister misin?
Güzel kokuyorlar. Kime vereceksin?
Sana.
Ama biraz solmuşlar.
Çünkü dün aldım.
Peki neden dün vermedin?
Bugün okulda vermek istedim.
Anladım.
<laughs> Merhaba futbolcular. Alex çiçekleri Mir mi aldı? <laughs>
Komik değil, onları kız arkadaşına almış.
Evet, kız arkadaşıma aldım.
<laughs> Tabii. Ne çiçeği onlar?
Aa, güzel çiçekler.
Evet, güzel çiçekler.
<laughs>
Zaten güzel çiçekler olduklarını anladık. Adlarını.
İsmi ne bunun?
Ne bileyim ben.
Alex, sevgilinin hangi çiçekleri sevdiğini bilmiyor musun?
Kız arkadaşının hangi çiçekleri sevdiğini bilmiyor musun?
Biliyorum, Laleler.
Tamam, anladım. Alex lale almış yani. <laughs>
Evet, laleler ve çok güzeller.
Lale.
Beyler sanırım Lale'nin ne olduğunu bilmiyorlar.
<laughs> Evet, Alex'in sevgilisi çok şanssız. <laughs>
Kıskanıyorsun. Gülmeyin, kesin gülmeyin.
Siz daha sevgilinize böyle çiçekler aldınız mı onu konuşun.
Bir çiçekleri görünce lale gibi açacaklar onlar.
Evet, kesinlikle.
Evet, eminim. Kesin gülmeyin.
Canınız arka bahçeye gitmek istiyor galiba. Ha?
Evet, arka bahçe mi istiyorsunuz siz?
Thomas duydun mu? Arka bahçeye gidip bizimle konuşmak istiyorlarmış.
Ama biz konuşmayı sevmiyoruz.
Biz tembeliz. <laughs> Hadi gidelim mi?
Evet, hadi gidelim.
<laughs> Sadece kıskanıyorlar. Çiçeği gördüler tabii.
Futbolcular hemen koridorda toplanın hemen.
Ne oldu Dora?
Eddie öğretmen herkesle konuşma yapmak istiyor.
Neden?
Herkes çok disiplinsiz davranıyormuş.
Ama çalışıyoruz.
Tamam futbolcular, koridora geçelim.
Tamam Dora. Evet Mir, yandık biz.
Sadece 3D aldım.
Sen 3 tane aldın ama ben 5 tane.
<laughs> Hey Dora.
Hey Dora.
Basketbolcular çok eğlendiğinizi görüyorum ama size kötü haberlerim var.
Ne oldu Dora?
Ne oldu Dora? Yanlış bir şey mi yaptık?
Eddie öğretmen herkesi koridora topluyor. Bunu gerçekten hak ettiniz.
Ama kötü bir şey yapmadık ki. Niye çağırıyor?
Yani normal şekilde derslerimize çalışıyoruz o kadar.
Ne Thomas? İyi çalışmıyoruz ki. Son 2 gündür derslere girmiyoruz.
Doğru çocuklar. Dora, biz de bir koridora gidiyoruz.
Evet basketbolcular, kahvenizi bitirin ve koridorda buluşalım.
Canım hiç kahve istemiyor.
Tamam Dora, hemen geliyoruz.
Acele edin çocuklar.
Tamam, anladık.
Tamam, anladık.
Eddie öğretmenim herkesi koridora topladım.
Teşekkürler Dora. Arkadaşlar şimdi sizinle ciddi bir konuşma yapacağım.
Dinliyoruz Eddie öğretmenim.
Dinliyoruz Eddie öğretmenim. Nika gördün mü? Alex okula çiçekle gelmiş. Yani yeni kız arkadaşı bu okuldan değil mi? Söyle.
Sen bunu hemen çözmemiz gerekiyor.
Arkadaşlar sıkıldım artık. Hiç disiplininiz yok. Derslerinizde başarısız oluyorsunuz. Beni dinlemiyorsunuz. Artık çarem kalmadı.
Eddie öğretmenim ama çok çalışıyoruz.
Evet çalışıyoruz. Siz de bizi anlayın.
Anlayın.
Antrenmanlarımız oluyor. Derslerimize gelemiyoruz.
Basketbolcular sizi anlamıyorum. Kızlara örnek alın. Onların da antrenmanı var ama dersleri çok iyi.
Evet kızlarım harika. Katılıyorum Anet. Basketbolcular çok tembelsiniz. Çok.
Antrenman yapsak bile yine de A alıyoruz bizler, değil mi? A.
Evet.
Antrenmanlarımız aynı değil.
Sadece 20 dakika pompon sallıyorsunuz. Öyle demeyin çocuklar.
Çok güzel kokuyorlar.
Koklayayım mı?
Al kokla.
Harika.
Arkadaşlar, bugün okuldan sonra herkes ek derslere kalıyor. Anlaşıldı mı? Tamam mı?
Arkadaşlar bahane yok.
Eddie öğretmenim, kızlar da ek derslere katılacak mı peki?
Hayır, onlar gidebilirler. Tamam mı?
Anladım kızlar, okuldan sonra serbestsiniz.
Yaşasın, eve gidiyoruz.
Eddie öğretmenim, ben ne yapacağım?
Doğru, C aldın.
Maskot, sen de gidebilirsin. Sana yanlışlıkla C verdim. Normalde A almıştın. Sen de kızlar gibi eve gidebilirsin.
Maskot, birlikte gidiyoruz.
Gerçekten A alamadığıma çok şaşırmıştım ben de.
Eddie öğretmenim, ben de okuldan sonra ek derslere kalacak mıyım peki?
Monica, okuldan sonra ders çalışman için kalman gerek. En düşük notu sen aldın. Umarım beni anlamışsındır. Tamam mı?
Evet öğretmenim, derslerinde en başarısız olan öğrenci Monica.
Tamam öğretmenim. Kızlar, bir fikrim var.
Ne?
Tuvalette anlatırım. Tamam.
Tamam.
San, bunlar sana.
Laleler.
Lale aldım.
Sana söylemiştim değil mi?
Ah, çok sağ ol Alex, ama onlar lale değil gül.
Arkadaşlar, teneffüsün bitmesine 5 dakika kaldı. Hepinizi sınıfta bekliyorum.
Neden duruyorsunuz? Eddie öğretmenin dediklerini duymadınız mı?
Tamam.
Tamam. Arkadaşlar derse geç kalmayın.
Zavallı Eddie öğretmen onlarla nasıl başa çıkıyor? Ben olsam çoktan hepsini okuldan atmıştım resmen. Dayanamıyorum onlara.
Arkadaşlar ders başlıyor. Herkes sınıfa.
Tamam öğretmenim.
Sen bu çiçekler sana harikasın. Çok güzelsin.
Tıpkı laleler gibi.
Alex, bir kez daha söylüyorum, bunlar lale değil, gül bunlar, ama gerçekten çok sağ ol, çok güzeller.
Rica ederim.
Sen sakinleştin mi artık?
Evet, kızlar yeter artık, işlerimiz var değil mi? Evet kesinlikle. Alex, çiçekler için çok sağ ol. Şu an kızlarla işimiz var ama bu akşam dışarıda biraz yürüyebiliriz seninle.
Tamam San, anlaştık.
Monica söyle hadi.
Ne anlatmak istiyorsun?
Kızlar, Eddie öğretmeni sakinleştirecek bir şeyler biliyorum. Dinleyin beni şimdi. Ah, çok ilginç. Monica, Eddie öğretmeni nasıl sakinleştireceksin acaba? Anlamadım.
Ona bir şeyler mi alacaksın?
Kızlar tabii ki hiçbir şey almayacağım. Yanıma büyücülükle ilgili bir kitap getirdim ama bakın şimdi.
Monica,
korkuyoruz ama.
Kızlar, korkacak ne var? Eddie öğretmeni sakinleştiren bir büyü yapacağız. Hepsi bu, anladınız mı?
Sakinleşecek ya sonra peki?
Evet, sonra ne olacak? Ciddi misiniz? Eddie öğretmen bize karşı iyi davranacak ve asla kötü notlar vermeyecek. Hatta okuldan sonra eve gidin diyecek.
Aa, doğru.
Monika, büyü gerçekten işe yarayacak mı peki?
Evet Monika, ya olmazsa peki?
Sonra ne yapacağız? Kızlar, işe yarayacak. Bu kitap sayesinde her şeyi yapabilirsiniz. Pekala, hazır mısınız? Söyleyin. Hazırız.
Monika, yakalanmadan hemen yapalım şu büyüyü artık, hadi.
Tamam kızlar, hemen başlayalım. Oh, ayrıca büyüyü birlikte yapmamız gerekiyor kızlar. Tamam, yapalım. Aç hadi kitabı. Açıyorum.
Arkadaşlar, sınava odaklanalım. Thomas, güzel yaz.
Tamam öğretmenim.
Keti, doğru gidiyorsun, aferin. Güzel. Eddie öğretmen niye böyle davranıyor? Alex, konuşmuyoruz. Herkes önüne baksın. Tamam öğretmenim. Dikkatli olun. Kağıtlarınıza bakın sadece.
Rori Mori, Dade Mori, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla. Rori Mori, Dade Mori, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla. Rori Mori, Dade Mori, Eddie öğretmenin nazik olmasını sağla.
Kızlar, sanırım büyü işe yaradı.
Nereden anladın?
Büyü işe yaradığında avuçlarım ısınıyor çünkü.
Evet, doğru diyorsun. Avuçların
sımsıcak. Tamam kızlar, biri bizi yakalamadan önce şu işi bitirelim.
Acele edin, hadi kızlar.
Arkadaşlar, ders iptal. Herkes gidebilir.
Öğretmenim, ciddi misiniz?
Evet ciddiyim basketçiler. Gidin basket oynayın hadi.
Peki ödevler ne olacak?
Kızlar ne ödevi? Randevuya çıkın, sinemaya gidin. Özgürsünüz hadi. Gidin bakalım.
Vay, işe yaradı. Arkadaşlar, büyü işe yaradı.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenin.
Kanala abone olun, zile tıklayın ve daha güzel videolar için takip edin.
Hepinize görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. С этим макияжем я же вылитая кукла. Весь вечер засиделась в зеркало, все смотрела, не знала, что надеть мне. Я же вылитая кукла.